Yeşaya kitabı yirmi birinci bölüm. Deniz kıyısındaki çölle ilgili bildiri. Negev'den fırtınalar nasıl üst üste gelirse, çölden, korkunç ülkeden bir istilacı geliyor. Korkunç bir görüm gördüm. Hain, hainlik etmede, harap eden, harap etmede. Ey Elam, saldır! Ey Meday, onu kuşat! Onun neden olduğu ilintileri sona erdireceğim. Gördüklerimden ötürü belime ağrı saplandı. Doğuran kadının ağrıları gibi ağrılar tuttu beni. Duyduklarımdan sarsıldım, gördüklerimden dehşete düştüm. Şaşkınım, titremeler sardı beni. Özlediğim alacakaranlık bana korku veriyor artık. Gördüğüm görümde sofrayı hazırlıyor, halıları seriyor, yiyip içiyorlar. Kalkın ey önderler, kalkanları yağlayın. Rab bana dedi ki, git bir gözcü dik, gördüğünü bildirsin, savaş arabalarının atlara, eşeklere, develere binmiş insanların çifter çifter geldiğini görünce dikkat kesilsin. Gözcü, ey efendim, her gün aralıksız gözcü kulesinde duruyor, her gece yerimde nöbet tutuyorum diye bağırdı. Bak, savaş arabalarıyla atlılar çifter çifter geliyor. Sonra, yıkıldı, Babil yıkıldı diye haber verdi. Taptıkları bütün putlar yere çalınıp parçalandı. Ey halkım, harman yerinde buğday gibi dövülmüş olan halkım! Her şeye egemen Rab'den, İsrail'in Tanrısından duyduklarımı size bildirdim. Duma ile ilgili bildiri. Yanıtım şöyle: sabah olmak üzere ama yine gece olacak. Soracaksanız sorun, yine gelin. Arabistan'la ilgili bildiri. Arabistan çalılıklarında geceleyeceksiniz ey Dedan kervanları. Ey Tema'da oturanlar, su getirin, susamışları karşılayın. Kaçıp kurtulana ekmek verin. Çünkü onlar kılıçtan, yalın kılıçtan, gerilmiş yaydan, çetin çarpışmalardan kaçtılar. Rab bana şöyle dedi: Kedar'ın bütün övüncü tam bir yıl sonra sona erecek. Okçulardan, Kedar savaşçılarından pek az sağ kalan olacak. Bunu söyleyen İsrail'in Tanrısı Rab'dir.